Merhaba arkadaşlar. Zekat konusunu anlatacağım. ÖSYM iki kere sordu. Bu sayfayı ben videonun altına koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi zekat konusunda iki kere çıktı dedik. Biri 2017, diğeri de 2019 yılında. Çok detay sordu mu? Hayır. Ama benim bilmem gereken bazı noktalar var. Şimdi zekat miktarı diyoruz mesela. 80 gram altın ya da onun değerinde bir miktar paramızın bulunması diyoruz. Ama bu 80, 81, 85 görürsünüz kitaplarda değişiyor. Yani bu kafanızı karıştırmasın. 80 civarı diye düşünün. Şimdi zekat evet vereceğim ama ne gibi şartlar lazım? Diyorum ki borçlar ve bana ait olmayan malları çıkartacağım. Şimdi benim diyelim ki 90 gram altınım var ama bunun 30 bin liralık da borcum var. Çıkardığımda 70 gram altınım kalıyor. O zaman benim zekat vermeme gerek yok çünkü ölçüye ulaşamamışım. Sonra benim temel ihtiyaçlarım var. Bunları da dahil etmiyorum. Evim, arabam, ne bileyim işte mutfak eşyalarım, kıyafetlerim, yiyeceklerim, bunları dahil etmiyorum. Daha sonra malımın üzerinden bir yıl geçmesi gerekiyor. Şimdi diyelim ki ben bugün 100 gram altına sahibim. Aradan 5 ay geçti, zekat vermem. 10 ay geçti, zekat vermem. Ne yapacağım? Ocağın işte 7 Ocak 2022 yılında ben ne yapacağım? Malımın zekatını vereceğim. Bir yıl geçmesi gerekiyor. Diyelim ki ben işte malımın 364. gününde satmak zorunda kaldım. Zekat verir miyim? Vermem. Ama ben çakallık yaptım. 364. günde sattım. O birazcık iman boyutuna girer. Dikkat etmek lazım. Dinle, hile olmaz. Buraya dikkat dedik. Çünkü ÖSYM bu cümleyi geçirdi. Bu şu anlama gelir. Yazdım. Başka yıllarda da sorarım. O yüzden dikkat edin. Diyor ki bu ibadet sayesinde zengin ile fakir arasındaki kıskançlık, kin ve düşmanlık gibi olumsuz duygular ortadan kalkar. Dostluk ve sevgi bağları güçlenir. Yani şunu söyleyebilir. İşte aşağıdakilerden hangisi zekatla sağlanan durumlardan biridir? Ya da hangilerini önler? O şekilde soru sorabilir. Dedik ki zekat 80 gram altın ölçüsünde olacak ama benim temel bilmem gereken şey 40'ta 1'dir. Yani malımın 40'ta birini ben zekat veririm. Yani 40 tane koyunum var, bir tanesini mesela o şekilde düşünün.
Hangileri zekat malları değil? Az önce söyledim ama tekrar ediyorum. Kullandığım evim, arabam, ev eşyalarım, kıyafetlerim, yiyeceklerim, bu gibi şeyleri ben zekat vermem. Mesela hocam benim 3 tane evim var ama hiçbirinde kiracı yok. İşte amcam halam oturuyor, çocuklarım oturuyor. Zekat verir miyim? Hayır. Çünkü onun bir arttırma özelliği yok. Bana bir getirisi yok. Ama kira aldığım bir evim var diyelim. Bir evim var, oturuyorum. Diğerini de kiraya verdim. O zaman ne yaparım? O kiraya verdiğim evin kirasından zekat veririm. Hocam benim arabam var. Ticari taksi olarak kullanıyorum. Para kazanıyorum yani. O zaman ne yapacağım? Ben o kazandığım paranın zekatını vereceğim. Sonra zanaatkar eşyaları. Yani ben bir sanatçıyım, ressamım ya da konfeksiyon işletiyorum. Fabrikada makinelerim var. Bunların ben zekatını verir miyim? Hayır. Çünkü ben zaten bunlardan para kazanıyorum. Bunları kullanarak para kazanıyorum. O zaman ben bunların zekatını vermem. Dedik ki artırıcı özelliği yoksa zekat vermem. Öyle boş boş duruyor. Bana hiçbir karı yok. O zaman onun zekatını vermem. Ama ondan para kazanıyorsam onun zekatını veririm. Şimdi kimlere zekat verilmez? Bunu ÖSYM 2019 yılında sordu. Buna dikkat edeceğiz. Bakmakla yükümlü olduklarıma ben zekat vermem. Kim bunlar? Annem, babam, dedem, ninem, çocuğum, torunum ve eşim. Bunlar dışındaki herkese zekat verebilirim. Yani bu şu anlama gelir. Ben kardeşime zekat verebilirim. Çünkü ona bakmakla yükümlü değilim. Amcam, dayım, halam, teyzem, komşum, öğrenci, işte herhangi biri. Bunlara ben ne yaparım? Zekat veririm. Bunları unutmuyoruz. Kaç kişi varmış? 7 kişi. Bu 7 kişinin dışındaki herkese zekat verilir. Özellikle eleyici olan nedir? Kardeş. Bir yere not alın. Peki, Kur'an'da geçtiği için yazıyorum. Yine de bunu bildikten sonra zaten bunu yaparsınız. Kimlere zekat verilir? Tevbe suresi 60. ayette geçiyor. Diyor ki yoksula, düşküne, düşkün dediğimiz geliri giderinden az olan, yani daha çok gideri var. Yani 1000 lira kazanıyorsa 1500 lira harcıyor mesela. O şekilde düşünün. Borçlu, yolda kalmış kişi, yolda kalmış evine gidemiyor. O kişiye zekatınızı verebilirsiniz diyor. Zekat memuru artık kalmadığı için buna verilemiyor artık. Özgürlüğünü yitirmiş. Artık hani özgür değil. Hapse düşmüş mesela.
Sonra kalbi İslam'a ısındırılmak istenenler, artık bu da yok. Çünkü insanlar ne yaptılar? Önce zekatları aldılar. Daha sonra da Müslümanlarla ilgili kötü kötü konuştular. Hazreti Ömer de dedi ki o zaman bu uygulamayı kaldıracağız. Çünkü insanlar kötüye kullanıyor. O yüzden bu uygulama da yok artık. Ve Allah yolunda çalışanlar, yani sizler ne yapıyorsunuz? Ülkeniz için, aileniz için iyi şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Faydalı işler yapmaya çalışıyorsunuz. Allah rızası için insanların, evrenin, işte diğer canlıların faydasına bir şey yapıyorsanız siz Allah yolunda çalışıyorsunuzdur. Sadece işte din öğrencileri, işte Kur'an-ı Kerim'i öğrenen, öğreten kişiler diye düşünmeyin. Bir insan Allah'ın hoşuna gidecek şeyi yapıyorsa ve bunun için yapıyorsa o zaman o kişi Allah yolunda çalışıyordur. Evet, bir de şundan bahsedeceğim. Sadaka-i cariye diyoruz. Sadaka-i cariye nedir? Öldükten sonra amellerimizin devam ettiği durumlar vardır. Bunlar 3 tanedir. Nedir? Hayır kurumu yaptırdım. Ne mesela? Yol, cami, çeşme, okul. Artık ne ihtiyaç varsa. Şimdi mesela diyelim ki köyümde yol vardı, kırıldı. Artık geçişler zorlaştı. Hayır yapmak istedim. Gittim oraya yol yaptım. Ne oldu? Öldükten sonra da onun sevabı hep bana yazılacak. Sonra mesela hayırlı bir çocuk yetiştirdim. Çocuğum oldu ve ona iyi insan olmayı öğrettim. Düzgün insan olmayı öğrettim. Ona faydalı olmayı öğrettim. Hayırlı bir çocuk yaptım. Yani uğraştım, çabaladım en azından. Sonra ne oldu? Ölsem de o ameller yine bana yazılacak. Ve öğrenci yetiştirdim. Yani bir insana faydalı bir bilgi öğretmek. Öğretmen olmanıza gerek yok. Faydalı bilgiler öğretin ve o bilgiler insanlara faydalı bir şekilde yayılacak. O zaman ne yaptınız? Siz faydaya vesile oldunuz. O zaman bu üçünü yapan kişiler öldükten sonra da amelleri devam eden kişilerdir. Bir de fıtır sadakası var. Fitre diyebiliyoruz halk ağzında ama fıtır sadakası deyince kafamız karışabiliyor. Fıtır sadakası dediğimiz Ramazan ayında bayramdan önce verilen sadakadır. Şimdi Ramazan ayı başlıyor. Bayrama kadar istediğin günde veriyorsun. Kimler verir hocam? Durumu olan kişiler. Yani bu kişinin illa zengin olmasına gerek yok. Verecek gücüm var. O zaman veririm. Müslümana vereceğim ve ev halkının her bir üyesi için vereceğim. Şimdi bunun ölçüsü şudur. Bir insanın günlük işte karnını doyurma ölçüsü neyse o belirlenir. Artık enflasyona göre belirlenir. Daha sonra da Diyanet İşleri Başkanlığı bunu açıklar.
Sonra da biz ona göre veririz. Mesela diyelim ki 25 lira. Evde diyelim ki 4 kişi var. O zaman ben kaç para vereceğim? 100 lira. Yani bu şekilde düşüneceğiz. Ve o şekilde sadakamızı vereceğiz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bakın 2 yıl boyunca çıkmış. Yine çıkabilir. 2 yıl aralıklarla çıkmış ama 2021'de çıkmamış. O zaman buna dikkat edelim. Zekat konusunu böyle bir yalayıp yutalım. Ondan sonra da inşallah çıkarsa da yapacağınıza inanıyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.